Arkadaşlar selamlar, ben Çetin. Bugün sizlere 26 Temmuz 2024'te çıkacak Thunderbolts filminde neler olacağını, kimlerin olacağını ve içeriğinden biraz bahsedeceğim. Kanal daha taze. Editleri yapmak uzun sürüyor. Şu an belirli bir takipçim de yok. Bu videoyu şu an izleyen sen. Videomu tanıdığın, Marvel'ı takip eden arkadaşlarına gönder ki hem ben mutlu olayım hem de onlar daha güzel içerikli bir kanal keşfetmiş olsunlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar, videolar artık sadece short şeklinde gelebilir. İstediğim bir durum değil. Yani bunun böyle olmasını istemiyorum. İşe girdim ve yaz için harçlık lazım. Neyse, fazla uzatmadan ve sizi bekletmeden Thunderbolts filminde neler olacağını sizlere anlatayım. Hatırlıyorsanız Valentina Allegra de Fontaine, bu ismini zor telaffuz ettiğim kadın, karşımıza ilk The Falcon and the Winter Soldier filminde çıkmıştı. Kendine küçük bir ekip topluyordu. Biz bu ekibi Dark Avengers desek gayet yerinde olur. Bu kadın ilk başta US Agent'ın yanına gitti ve onu ekibine kattı. Ardından Yelena'nın yanına gitti ve onu da ekibe kattı. Sonradan Yelena kadının gazına gelmeyip doğru kararı alsa da biz bunu Hawkeye filminde izlemiştik. Yine bu kadın için çalışacağı kesin bence. Şimdilik iki karakter kesin olarak Thunderbolts ekibinde. Başka kesin olan karakter Baron Zemo ve Abomination. Taskmaster da bu grubun içine girebilir. Peki başka hangi karakterleri görebiliriz? Sıra sıra değinelim. Başta Ghost karakterini alalım. Bu karakter villain değildi MCU evreninde. Başta öyle olsa da. Bu karakter de pis işleri yapan villainlardan biriydi. Diğer karakter Whitevision. Uçtu gitti ama nereye gitti? Bir sorun, neden uçuyorum? Ne neden? Bu karakteri bizim Armor Wars dizisinde görmemiz gerekirdi. Ancak dizi bayağı ertelendi. Marvel yakın zamanda bu diziyi bizlere duyurur. Abomination'ın gelmesi zaten neredeyse kesin. She-Hulk dizisinde yine adını telaffuz edemediğim kadın Abomination'ı Thunderbolts ekibine dahil ederken görebiliriz. Benim diğer beklediğim ve cidden gelmesini aşırı istediğim iki karakter var. Biri neredeyse artık imkansız. Eğer oyuncuyu recast etmezlerse. Red Hulk karakterini cidden Thunderbolts ekibinde görmek istiyorum ki bence olacaktı. Abimiz her ne kadar gerçek hayatta ölmüş olsa da bence bizler bu filmde bu karakteri recast olmuş bir biçimde göreceğiz. Diğer tahmin ettiğim karaktere geçmeden önce hala kanalıma abone olmayanları görüyorum. Kanalıma abone olur, videoyu beğendikten sonra bildirimleri açarsan, son olarak da bu videoyu Marvel takip eden arkadaşınla paylaşırsan çok sevinirim. Ve içinde olmasını istediğim karakter Punisher. Daredevil dizisinden sonra kesinlikle göreceğimiz bir karakter olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü Jon Bernthal'ın yakın zamanda Punisher olarak göreceğimiz haberini birçok güvenilir kaynaktan almıştık. Bu ekipte bu karakteri görürsek cidden çok mutlu olurum. Şimdi sayalım hangi karakterler olacakmış. US Agent, Yelena, Taskmaster, Ghost, Baron Zemo, Whitevision, Abomination, Red Hulk, Punisher. 9 kişilik bu efsane ekip cidden dünyaya karşı tehditleri güzel bir şekilde püskürtür. Peki 5. fazı tamamlayacak bu film büyük olacak mı? Bana kalırsa cidden büyük bir film olacak. Hem 5. fazı kapatıyor Kapattıktan sonra ardından hemen Fantastic Dörtlü'yü getiriyor. Yani içeriği cidden dolu bir film olacak tahminimce. Öncelikle çizgi romandan küçük bir spoiler ile Thunderbolts filminde muhtemel olacak olaylara değineceğim. Ekibi Avengers, X-Men ve Fantastic Dörtlü ortadan kaybolunca, yani çizgi romanda Onslaught eventi olduktan sonra ortaya çıkan bir ekip. Şimdi sizlere bomba gibi bir teori söyleyeceğim. MCU evreninde kahramanların ortadan bir kere kaybolmasını görmüştük. İkinci kayboluş gibi bir şey olacak desem ve Fantastic Dörtlü ile tekrardan yavaş yavaş yeniden doğuşların olacağını. Şimdi sıkı tutunun. Kang dünyaya geldiğinde birçok kahramanı MCU evreninde öldürecek ve bizlerin hiç tahmin etmediği karakterler olacak. Belki de kahramanların çoğunu Kang ortadan kaldıracak. Dikkatli bakarsanız Thunderbolts'tan bir önceki film Kaptan Amerika Yeni Dünya Düzeni filmini izleyeceğiz. Peki ne bu yeni dünya düzeni? Yeni dünya düzeni monarşileri ve dini yıkan yeni bir düzen. Biz bu düzeni yıkan kişinin Marvel'da kim olduğunu gayet tahmin edebiliriz. Kang. Bu 5. faz evresinde Kang MCU'nun 616 evreninin ana yöneticisi olacak ve Thunderbolts ekibi de aslında bu yeni dünya düzenine karşı savaşan bir ekip olacak görüşümce. Yani ilk dünya düzenine karşı savaşan ekip diyebiliriz. Kesinlik belirtmiyorum ama bence Thunderbolts ekibi Marvel'ın 5. fazını kapatırken bize tokat gibi vurduktan sonra kapatacak gibi hissediyorum. Teorimi de sizinle paylaştıktan sonra bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Daha çok bu tarz içerik istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, gününüz güzel geçsin.
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam, neden? Ne neden?